Rashomon'un çekimlerine başlamadan kısa bir süre önce Akira Kurosawa'nın 3 yönetmen yardımcısı onu görmeye gelir. Hikayeyi anlamadıkları için mutsuzdurlar. Eğer dikkatle okursanız der Kurosawa onlara, anlayabilirsiniz. Çünkü anlaşılır olması niyetiyle yazıldı. Cevap, dikkatle okuduğumuza inanıyoruz ama yine de hiç anlamıyoruz olur. Otobiyografi gibi bir şeyde o günü hatırlayan Kurosawa onlara filmi açıklar. Asistanlardan ikisi Kurosawa'nın açıklamasından tatmin olur ama üçüncüsü şaşkın bir halde ayrılır. Anlamadığı şey filmde bir cinayetin dört görgü tanığının anlattıklarıyla ilgili bir açıklama olsa da bir çözüm olmadığıdır. Yeni Sinema bir cinayet, dört farklı anlatımın olduğu bir klasikle tutkusuna devam ediyor. Rashomon, Ryunosuke Akutagawa'nın Meyve Bahçeleri adlı öyküsünden uyarlamadır. Klasik Japon öykücülüğünün yapı taşlarını oluşturan eserler üretmiştir Akutagawa. Bu filmin adını alan Rashomon adında başka bir öyküsü daha vardır. Fakat Kurosawa Meyve Bahçelerini ele alıp Rashomon öyküsünün başlangıcını birleştirerek sinemaya uyarlar. 1000 yıl öncesinde Japonya'nın Kyoto şehrindeyiz. Yoğun bir sağanak yağışından sakınan iki adam yorgun, argın, bitkin, huzursuz bir durumda kırık dökük bir Rashomon altında bekler. Rashomon bir kapıdır. Japonya'da şehrin kapısına Rashomon derler. Bir kişi daha bu yağmurdan kaçınarak Rashomon'a sığınır. Yanlarına ilişirken daha sonrasında rahip olduğunu öğrendiğimiz adam sayıklar gibi anlamıyorum, hiç anlamıyorum der. Aralarına yeni giren kişi neyi anlamıyorsun diye sorar. Bu kadar tuhaf bir öykü duymamıştım diye devam eder rahip. Bir adam öldürüldü. Filmdeki bu anlamıyorum repliği bütününü izlediğimizde Kurosawa'nın asistanlarının ve filmi izleyenlerinin film bittiğinde söylediğine tekabül edecektir. Rahip ile dillendirilen bu durum oldukça gariptir kendi döneminde. Öyle ya, 1000 yıl öncesinde ölüm sıradan bir şeydir. Savaşlar, kıtlıklar, yangınlar, hastalıklar, ölümün sürekli insanların arasında gezdiği Orta Çağ Japonya'sıdır bu dönem. Ölümden daha sıradan ne olabilir ki? Akutagawa'nın öyküsü Rashomon'da olduğu gibi bazı yerler ceset yuvasıdır. Hayatta kalmak için her şey göze alınır. Akutagawa'nın Rashomon öyküsünde kadın sahipsiz cesetlerin saçlarını yolup onlara aç kalmamak için peruk yaparak sattığını söyler. Saçlarını yolduğu kadının da aç kalmamak için yılanları kurutup askerlere balık diye sattığını anlatır. Kadını soyacak adam da aç kalmamak için kendisinin de bu yaşlı kadını cesetlerin arasına itip elbiseleri çalarak kaçtığı bir öyküdür Rashomon. Ölüm insana çok yakındır. Ondan kaçınmak zor olduğu için şok edici olmaması gerekir. Kurosawa'nın Rashomon'unda rahip bu bahsettiği ölümün etkisinden kurtulamamış, üzerindeki şoku atlatamamıştır. Ona göre en korkuncu budur.
Ve insanlığa karşı artık inancını kaybetmektedir. Adam ise rahibin bunu dillendirmesinden kaynaklı dinsel bir ibretlik öykü olabileceğini düşünmüş olacak ki vaaz dinlemek istemediğini söyleyerek çekilir. Kapıdan tahta parçası sökerek ateş yakmaya koyulur. Rahibin yanındaki oduncu yanına iyileşir. O anlatmaya başlar. 3 gün öncesine dönüş olur. Oduncu baltasıyla ormanın derinliklerine ilerlerken birkaç parça düşmüş eşya bulur ve yolun devamında çalılıklar arasında bir ceset görür. Bundan sonrasında ise mahkemede tanıklığını anlatır. Filmin mahkeme süreci içerisinde birbirinden radikal farklılıklar gösteren 3 tanıklığa şahit oluruz. Her anlatıcı katilin kendi olduğunu ifade eder. Samuray'ın karısı onu ben öldürdüm derken haydut da kendisi olduğunu söyler. Üçüncü tanık ise ölüler diyarından bir medyum aracılığıyla ruhu getirtilip konuşturulan samuraydır. O da kendini öldürdüğünü ifade eder. Çünkü haydut kadının ırzına geçmiştir. Kendisi bu konuda çaresiz kalmıştır ve artık bu onursuzluğa dayanamayacak ve ölmesi gerektiğine karar vererek hançeri kendisine saplayacaktır. Mahkemede oduncunun, rahibin ve haydutu yakalayan adamın tanıklıklarını izlerken onların gördüğü orantıda her şeyi biliyoruz. Cinayeti görmemişler, sadece öncesini ya da sonrasını bilirler. Mahkeme yapılırken de biz mahkemenin yargıçlarını göremeyiz. Tüm tanıklar kameraya bakarak hikayesini anlatır. Hakim izleyici olur. O kararı verecek, kimin doğru kimin yalan konuştuğunu anlamaya çalışacaktır. Kurosawa tüm karakterlere aynı mesafededir. Aralarına koyduğu mesafeden ötürü bize kimin katil olduğuna dair en ufak bir ipucu dahi vermez ya da kimin yalan söylediğine. Karakterleri de kendi kişiliklerine, şanlarına uygun ifadeler vererek anlatır olayları. Haydut iyi bir yol kesendir, iyi kılıç kullanır, samurayı alt eder. Kadını bu sebepten dolayı kendine aşık eder. Kadın dışında korktuğu bir şey yoktur. Korkusundan onun her şeyi yapabileceğini düşünüp isteğini yerine getirdiğinde korktuğu da başına gelir. Adamı öldürür, kadını da elinden kaçırır. Samuray onurludur. Esir alınması da karısını hayduta kurban gitmesine de dayanamaz. Onursuz yaşayamayacağına karar verir. Kadın iffetlidir. Namusunu koruyamadığı için samurayı affetmez. Hayduttan çok samuray suçludur ve cezasını hayatıyla öder. Bir de tüm bunlara eklenen mahkemede konuşmamış ama Rashomon'da gördüklerini anlatmak isteyen oduncu vardır. Oduncu bütün hepsini yalanlar ve hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Kadın kendisini anlattığı gibi iffetli değildir. Samurayın ne cesareti ne de kılıç kullanma üstünlüğü vardır. Elinden kılıcını düşüren haydutu bile haklayamaz. Haydut ise kadın istediği için değil, kendisi ona zorla sahip olmuş, kadın da ona aşık olmamıştır. Tüm her şeyi allak bullak eden oduncu, herkesin kendine akladığı bir süreçten geri kalmaz. O mahkeme önünde olmasa da kendi vicdanı ve dinleyenlerinin gözünde aklanıp temize çıkmak ister. Rashomon'da gerçekçilik anlayışı gerçeği ararken sırıtmaktadır. Buna sebep olan Toshiro Mifune ve kadın oyuncunun abartılı oyunculukları. Belli ki Kurosawa oyuncuları gerçekçilik konusunda zorlamamış, sadece teknik olarak hikayesini sinemaya nasıl aktaracağı üzerine durmuştur. Bu konuda da başarılıdır. Bugünün aksiyon filmlerinin temelini oluşturan dövüş sahnelerindeki kamera kullanımı ya da oduncunun orman içindeki yürüyüşünü birçok farklı açıdan çekimini, orman içinde haydutun kadının elinden tutarak orman içinde koşuşunu takip eden kamera kullanımındaki ustalığı Ve yakın planları. Birçok Japon eleştirmen bu yakın planları fazla abartılı bulur zamanında. Örneğin gene çağdaşı Japon yönetmen Ozu ve Mizoguchi yakın planlara mesafelidir. Kamerayı kendi döneminde Akira Kurosawa kadar dinamik kullanan az yönetmen vardır. Haydut'un samurayın karısını elinden tutarak etkisiz hale getirdiği, kocasının karşısına çıkardığı anda kadının kocasına bakışı, kocasının kadına bakışının ardından kadının hayduta bakışı, haydutun da samuraya bakışı ve tekrar samurayın gözünden karısını göstermesi, burada kamerayla kurulmuş üçgen, karakterler arasında geçişlerde yarattığı gerilim, her birinin bir sonraki aşamada yani fırtına öncesi sessizliği yaşaması Kurosawa'nın filmindeki en lezzetli anlardan. Şimdi bu şöleni bir hatırlayalım. Kurosawa kılıçların çekildiği sahneleri de ustalıkla kotarmıştır. Dövüş sahneleri sadece göğüs göğüse çarpışma değil, aynı zamanda bir köşe kapmaca gibi ilerler. Kaçışı, yeniden pozisyon alışı ve saldırışıyla oldukça eğlencelidir. Kurosawa kamerasıyla harikalar yaratırken öyküsü de o güne kadar görülmemiş bir biçimde ilerlemesi onu gerçek bir klasik haline dönüştürüyor. Çünkü mesele içeriğin kendisi kadar hikayenin nasıl sunulduğuyla da ilgili. Kurosawa hayatın her zaman kesin olmadığını ve pek çok hikayenin eldeki sorulara net bir yanıt verilmeden sona erdiğini bir bakıma anlatmaya çalışır. Satır aralarında insanlık durumu üzerine bir yorum var. Tanıklıkların hiçbiri birbirine benzemez. Tüm hikayeler özneldir ve gerçek geçmişte gizlidir. Asla ortaya çıkmayacaktır. Tüm hikayeler kişisel görüşler veya kendine hizmet eden güdüler tarafından çarpıtılmıştır. Japon halkı ve sineması üzerine uzmanlaşmış Amerikalı yazar Donald Richie, dört tanığın öznel görüşlerinin aslında hepsinin doğru olduğunu savunur. Bunlar hepsi de kendi versiyonlarının doğru olduğuna inanan dört bakış açısının durumu algılayışıdır. Dolayısıyla sorgulanan insanlık durumu ya da ormandaki suçun gizlenmiş nedenselliği değil, gerçekliğin kendisi olarak görür. Çekildiği zamanı ele alırsak eğer, savaştan yenilgiyle ayrılmış Japonya'nın İngiliz Milletler Topluluğu tarafından işgal edildiği döneme denk gelir. Japonya'da sil baştan bir kapitalizm tahsis edilecektir. Kültürel olarak ölü bölge haline dönen Japon sinemasını canlandırmak için Ozu, Mizoguchi, Kurosawa gibi sinemacılar sahnede yerini alır. Kurosawa, Rashomon öncesi Japon filmlerine, gençliklerini, canlılıklarını ve yüksek arzularını kaybettiklerine dair aktarımı vardır. Filmler küçük yargılarda bulunan, duyguları kurumuş ve kalpleri tıkanmış, yorgun yaşlı adamların işi gibi görünüyor der. Böyle insanların yaptığı filmlerin olgun olduğunu söylersek bu olgunluğu köpeklere atmamız gerekir diye ekliyor Kurosawa. Çok sert bir yaklaşım değil mi? Hepsinin bir çöp olduğunu söylüyor. Kurosawa'nın filmi gerçekliğin yadsınamaz ve inkar edilemez bir olgu, bir durum olduğu doğrusu yerine göreceli, kişiye göre değişen bir olgu olduğunu anlatmaktadır. İnsan geçmişte yaşadığı bir olayı kendini öne çıkarmak için bir şeyler katıp gerçeği eğip bükerek yeni baştan yaratmaz mı? Rashomon'da bu yansır. Ve son olarak toparlarsak eğer, kendisinden sonra birçok filme ilham vermiş, birçok yönetmeni derinden etkilemiş Rashomon ve onun yaratıcısı Kurosawa'nın filmini başka bir bakış açısıyla da bize şunu hatırlatır. Gözümüzle gördüğümüz şeylerden bile şüphelenmemiz gerektiğini.